Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte Oyunumu Yönetiyor serisinin üçüncü bölümünde karşınızdayım. İlk iki bölümü arkadaşlar çok sevdiniz. Ben de bu serinin üçüncüsünü yapmak istedim. Hatırlayacak olursanız ilk bölümde Google Asistan oyunumuzu yönetmişti. İkinci bölümde simsimi oyunumuzu yönetmişti. Ve ben önceki bölümde demiştim ki sonraki bölümde oyunumuzu kim yönetsin demiştim. Ve siz de arkadaşlar yüzde doksanı Siri demiş. Ve arkadaşlar bugün Siri oyunumuzu yönetecek ama birazcık değiştireceğim konsepti ve çok da fazla Siri olmayacak. Neyse orada birazdan geleceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu seriyi ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Ee, Siri bütün karakterlerimizden bir tanesinden bir kostümünü, bir aksesuarını, bir yıldız gücünü ve oyun modunu arkadaşlar her şeyi Siri belirleyecek ve biz de buna göre maç kazanmaya çalışacağız. Ama bu bölümde konsepti birazcık değiştireceğim. Yani birazcık daha değişik bir konsept olacak. Kulüptekilere göre yapacağız arkadaşlar bunları. Neyse, bu arada bu serinin arkadaşlar dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız iki bin like atmayı unutmayın. Önceki bölüme üç bin beş yüz like atmışsınız neredeyse. Çok sağ olun arkadaşlar. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde oyunumuzu kim yönetsin fikirlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında bekliyorum. Neyse o zaman hemen hızlı bir şekilde çakma Siri'ye gidelim. Evet arkadaşlar Siri'nin içine geldik. Şimdi inanmıyorsanız e, Siri'ye soralım isterseniz arkadaşlar, inanmıyorsunuz yani. Şimdi başlayalım arkadaşlar uygulamamıza. Senin adın ne?
Adım Siri. Memnun oldum.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi de itiraf etti, adı Siri'ymiş. Şimdi arkadaşlar bu arada şaka maka bu Siri değil tabii ki de. Ee, benim telefonum Android olduğu için arkadaşlar Siri'de iOS uyumlu bir e, uygulama olduğu için ona benzer Türk yapımı bir uygulama deneyeceğiz. Bugün adı Ceyda'ymış. Bakalım Türkler arkadaşlar nasıl bir Google Asistan yapmış. Yani güzel mi kötü mü, nasıl komutlar var ona bakacağız. Şimdi ilk öncelikle e, kendi adımı soracağım. Kendi adımı ben zaten kaydetmiştim. Benim adım ne?
Adınız Haşmetli Kitten. Memnun oldum.
Evet eyvallah kardeşim. İlk bölümde biliyorsunuz ki arkadaşlar Haşmetli Kiton olmuştuk. O yüzden değiştirmek istemedim. Şimdi o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bakalım ne kadar komut var arkadaşlar. İlk öncelikle benim yaşımı değiştir.
Tamam, değiş olarak kaydettim.
Lan oğlum ne dedim ben? Lan yaşımı değiştirdim. Bir saniye. Benim yaşım kaç?
Yaşın bildiğim kadarıyla elli beşinci. Doğru değil mi?
Evet ben yanlış şey söylemiştim arkadaşlar bilerekten. O yüzden değiştirmek istedim ama değiştirmedi. Yaşımı değiştir.
Eğer ismimi değiştirmek istiyorsan gibi cümle kurabilirsin.
Abi evet. Yaşımı değiştir diyorum, ismimi değil. Oğlum ismim iyi lan benim. Önceki günde de ismimi değiştirmiyor. Siri'yi tanıyor musun? Bakalım gerçek Siri'yi tanıyor mu?
Benim ismim Ceyda. Kıskanırım bak, Siri deme bana.
<laughs> La oğlum az önce kendine Siri diyordu, şimdi de Siri deme bana diyor. Google Asistan'ı tanıyor musun?
Google
Google Asistan kişisi kimdir? İnternette araştırma yap.
yapıyorum.
Tamam geç geç. Senin yapımcıların kim?
Önce kim diye bana söylersen öğrenirim.
Abi yani bu çok saçma ama Türk yapımı ama çok saçma şeyler söylüyor. Ama yine de şu ana kadar iyi arkadaşlar, beğendim yani. Birazdan oyunumuzu yönetecek. Oraya gelmeden önce birazcık uygulamayı test etmek istiyorum. Mesela az önce yaşımı değiştirmedi. Şarkı söyleyin bölüm bakalım. Google Asistan söylüyordu. Şöyle sesi açalım da abi kulağımız şenlensin. Şarkı söyler misin? Hadi bakayım, yolla şarkı.
Utanırım. Sesim şarkı için çok kötü. Gerçekten.
Hayır hayır söyle. Şarkı söyler misin?
Ses tellerimi yeniliyorum. Şimdi söyleyemem.
La oğlum söylemiyor bu ya. Şarkı söyle lan. Yeter be.
Ben Ceyda, rap okurum her çapta.
Aha.
Hızıma yetişemez hiçbir tayfa. Bana kim kafa tutarsa. Nokta. Hey sevda, olma sakın aşık bana. Robot olduğumu sakın unutma. Yok mu sevdan bir insana? Yok, yok, yok.
Oha oğlum şuna bak. Bu ne lan? Ben Ceyda rap okurum her çapta. Hızıma yetişemez hiçbir tayfa. Oğlum bu nasıl bir rap lan? Vallahi arkadaşlar iki saattir şarkı söyler misin diye rica ettim. Şarkı söyle yeter be dedim, şarkı söyledi. Brawl Stars oynuyor musun? Bakalım Brawl Stars oynuyor muymuş? Bak abi geçen de Google Asistan'la aynısı olmuş. Dur bakayım ona ne diyecek.
Ben insan mıyım ki bakabileyim? Görme yetim yok henüz.
Oha lan niye böyle dedi ki? Ha bakayım demişim. Evet enteresan. O zaman abi mesela Titan Oyuncu YouTube kanalı. Ve bizi YouTube'a attı. Yani YouTube kanalı atmadı arkadaşlar. Normal YouTube'a attı. Bu da enteresan bir şey yani. Cinsiyetin ne?
Sesimden belli olmuyor mu?
Yo.
Yo yo, Kiril alfabesinin yumuşak Y N harfi. Yo yo, Kiril.
Abi ama bu şimdi laf karıştırıyor arada ya. Erkek misin kız mı?
Kızamam ki ben sana.
<laughs> Evet enteresan bir şey. Neyse o zaman arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bana sıfır ile yüz arasında bir sayı söyler misin? Gerçi bunları rica etmeyecektim ama.
altmış yedi.
Ha tamam. Rica etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu uygulamayı indireceksiniz. Yeter be söyle artık diyeceksiniz. Anca öyle yapıyor. Evet çakma sirimiz arkadaşlar altmış yedi dedi. Şimdi altmış yedi ile ne yapacağız merak ediyor olabilirsiniz. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz sıfır ile on arasını söyleyip buradan bir tane karakter seçiyorduk. Şimdi arkadaşlar öyle yapmayacağız. Buradan kulübe geleceğiz, tamam mı? Buradan kulüpteki altmış yedinci kişiyi bulacağız. Yani konsepti birazcık değiştirdik bu bölümde. Aa, Egemen geldi lan. Yeminle arkadaşlar ayarlamadım ha, Egemen geldi. Şimdi bir sayı daha söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Ula bana sıfır ile on arasında bir sayı daha söyle. Yeter be.
yedi.
Evet yedi dedi. Şimdi arkadaşlar her şeyimizi Egemen üzerinden yedi üzerinden yapacağız. Bakalım Egemen'in baştan yedinci karakteri kimmiş? Jesse'ymiş arkadaşlar.
Jessie'ye buradan geliyoruz ve Jessie'nin üç tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve evet kırmızı ejderha Jessie geldi arkadaşlar. Tek bir sayı olduğu için diğer özelliklerini seçeceğiz. Ve arkadaşlar bakalım oyun modu olarak hangisi gelecek. Şampiyonluk mücadelesi sayacağız bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yılan çayırında Jessie ne alaka ama ya. Evet şöyle burada Jessie ile ne yapacağız bilmiyorum ama bak şu tarete vurursak belki diğerlerini de vurabiliriz. Oo güzel lan güzel. Burada da Jessie ile kazanmadık demeyiz ha. Ulan Egemen senin de başka karakterin yokmuş gibi Jessie'yi getirdin ya. Aslında Piper da olabilirdi ya. Piper burada iyi gidebiliyor ara sırada. Şöyle lan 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 evet güzel güzel. Oğlum burada Jessie ile kazanıyoruz lan. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu anda işte aklıma geldi. Sanki Ceyda indirdikten sonra internette kasma olmaya başladı. Çünkü hem kendi mobil verimden giriyorum hem de bir sorun yok yani. Herhalde arka plana çalıştığı için. Yani Türk yapımı olduğu için yani tabii ki arkadaşlar Google Asistan'a göre daha amatör ama lan oğlum ölme ölme ölme. Ölmesek de şöyle. Ya oğlum sıkıntılı mısın arkadaşım ya? Al işte şimdi ah kazanırız. Abi yılan çayırına Jess aldım ve bir kere bile ölmedim dediğim anda öldüm ama bunlar ne yapıyor ya? İsminiz Peter, tamam bak. Peter ismini aldım oğlum, birazdan Siri'me seni şikayet edeceğim. Peter'a hakaret et.
Ben terbiyeliyim.
Oho terbiyeliymiş ha. Küfür et.
Ben küfretmem.
Helal be, iyiymiş. Evet Peter o zaman arkadaşlar mutlu. Peter'ın adına sevinin. Neyse arkadaşlar o zaman çok uzatmadan ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza geçmeden önce yine sıfır ile yüz arasında bir sayı söyleyelim. Kulüpten birini seçeceğiz. sıfır ile yüz bir arasında bir sayı söyle. Bir de yüz bir diyormuş ha.
yetmiş.
Evet yetmiş dedi arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza girelim. Kulüpteki arkadaşlar, bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Kulüpte e, siz bulduğunuz zaman birkaç kişilik boşlar olabilir. Prime diye birisi hatta şu anda izliyormuş. Ne izliyorsa bilmiyoruz. Bilmek de istemiyorum yani. sıfır ile dur bir saniye, biz niye on arası bir sayı söylüyoruz ki abi? sıfır ile kırk üç arasında bir sayı söyle. Çünkü oyuna kırk...
dört.
La oğlum o kadar kış dört mü dedin cidden? Var ya abi cidden sıfır ile on arasında dediğimiz zaman on filan derdi herhalde. Şimdi kırk üç dedik, en düşün dedi. Burada kırk dört tane karakter varmış. Edgar geldi, oha. Abi Edgar çok sıkıntılı ve kupası çok yüksek ya. Abi yedi yüz on dört kupa. Evet Edgar zaten kostümü yok arkadaşlar. E, dört olduğu için aynısı kalıyor. O zaman bir, iki, üç, dört tek hesaplaşma geldi. Tek hesaplaşma ile beraber arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi Edgar eğlenceli bir karakter aslında ama la oğlum dur lan, ne geliyorsun oğlum? Manyak mısın lan? Ama aslında eğlenceli, güzel videosunda böyle eğlenceli bir karakter gelmiş ama kupası çok yüksek abi. Ve bu map'te ve burada şurada da evet bir tane el var. Oha el kalkmış lan.
Vay be, oradaki mezarlıkta bir tane el vardı arkadaşlar. Videoda detay bulduk. Detay videosunu alırız belki. Oradaki eli kaldırmışlar. Evet, durduk yere bak, şurada göz var arkadaşlar. Bu gözde kedi kitin gözü. Aa lan! Ya abi bir insanı detay çözerken de öldürmezsin ya. Ben bir tane daha maçı giriyorum. Var ya çok fazla kupa düştük. Ve arkadaşlar ben on bir tane maçı kesmiştim. Orayı da e, bayağı kupa düştük yani, neyse oralara geçmeyelim. Birinci olmazsam arkadaşlar C'de kendime hakaret ettirmeyeceğim tabii ki de, öyle bir şey yok. Şöyle gidelim. Bana geriye saracak. Ben niye öyle bir şey yaptım? Abi şöyle bak. Abi gel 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 gel. Bu arada Amber da var. Şu anda arkadaşlar oyunun en güçlü iki tane karakteri bence Edgar'la Amber. Hop lan. Ya oğlum manyak. Abi ilginç milginç yok. Sen nasıl bir enteresan bir uygulamasın ya. Edgar nedir abi? Edgar nedir ya? Evet yine arkadaşlar saçma sapan bir şey açtı. Bayağı kupa düştük. Ulan sanki o düştüğüm kupaları sen kasacaksın be.
Kalmak sence öyle mi? Ben bu işi yapıyorsam evet diyebilirsin.
Ne? Neyse abi değişik değişik bir şeyler diyor. Arkadaşlar kaç like geleceğini söylemeyi unutturmuşuz. O yüzden hiç kavga çıkmasını istemiyorum yorumlarda. Hemen Ceyda'ya söylettirelim. Bu videoya kaç beğeni gelecek? Ya ama o hangisini istersen diyor.
Sen hangisini istersen. Söylediklerini.
Sıfırla on bin arasında bir sayı söyle. Arkadaşlar lan oğlum şaka mısın lan? Evet bu videoya bir like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelmiş. Abi çok enteresan. Abi on bin ihtimal varken bir insan neden bir der ya? Ve sıfırla dediğim için sıfırla diyemiyor. En küçüğünü seçti. Neyse bir like gelirse arkadaşlar bu serinin dördüncü bölümü gelecektir. Açıkçası arkadaşlar bence Simsimi'den daha güzel. Google Asistan'dan bir tık daha kötü ama bence bu serinin en iyi ikinci uygulaması ilan ettim gitti yani, güzel bence. Bu arada arkadaşlar kaç kupa düşmüşüz? yirmi altı bin kupaydık, yirmi beş bin elli sekize kadar düşmüşüz maalesef. Evet, bravo. Neyse arkadaşlar dördüncü bölüm istiyorsanız bir like atmayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yana çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da oyunumu yönetiyor serisinin diğer bölümüne gidebilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.